Merhaba, 10 Mayıs 2025 sabah Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirir. Daha rahat bir tutum da bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirecektir. Daha yaratıcı ve sezgisel olacaksınız. Kehanet niteliğinde rüyalar veya hisler yaşayabilirsiniz. Meditasyon, din veya ruhani uygulamalar bilinçaltı yeteneklerinizin gelişmesine yardımcı olacak ve geleceğinize olan inancınızı artıracaktır. Duygusal rahatlık ve destek ailenizden ve arkadaşlarınızdan gelebilir veya birileri duygusal destek için size gelebilirler. Yakın ilişkileriniz açıklığınızdan ve dürüstlüğünüzden faydalanacaktır. Yeni ilişkiler mümkündür. Karşılıklı saygı ve anlayış çok başarılı kişisel ve iş ortaklıklarına yol açabilir. Artan cömertlik ve ahlak bu dönemi kendinizden daha az şanslı olanlara yardım etmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Siz de cömertliği kendinize çekebilir. Seçtiğiniz amaç için geniş bir destek kazanabilir. Etkili ve hatta ünlü kişilerin yardımını alabilirsiniz. Kamuoyundaki profiliniz kariyerinize yardımcı olabilecek bir yükseliş yaşayacak. Özellikle kadınlar, genellikle de belirli bir kadın hayatınızı güçlü bir şekilde etkileyecek. Saat 15'te Merkür Boğa burcuna geçiş yapıyor. Merkür Boğa burcunda 26 Mayıs'a kadar kalacak. Merkür Toprak burcu Boğa'da sağlam bir ortam bulur. Merkür zihni yöneten düşünme ve iletişim kurma şeklinizi etkileyen gezegendir. Boğa çok pratik ve kararlı bir burçtur ve Merkür tarafından enerjilendirildiğinde rahat fikirlerinizi gerçek planlara dönüştürmenize de yardımcı olabilir. Somut değerler ve pratik bakış açıları bu geçiş sırasında hepiniz için daha büyük önem kazanacaktır. Detaylarını merak ediyorsanız bu konuda çektiğim özel videodan izleyebilirsiniz. Gece Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Duygularınızın tutkuya dönüşmesi mümkün. Geçmişle hesaplaşma zamanıdır. Bu hesaplaşmayı yaparken kin gütmemeye dikkat edin. Duygusal olarak depresif olabilirsiniz. İçinizde ne kadar acı çekseniz de geçmişin kirli hesaplarını önünüze döker, alınmamış kinleriniz var mı diye bakarsınız.
Duygusal olarak çok depresif olduğunuz bu anlarda öfkenizi kontrol etmek için kendinizi yersiniz. Ay Akrep Burcu'ndan geçtiğinde genellikle Akrebin enerjilerinin havada hissettiğiniz karanlık bir yanı olur. Atmosfer karamsar, insanlar biraz daha ketum ve çok daha manipülatif olurlar. Perde arkasındaki entrikalar ve kıskançlık her an ortaya çıkabilir. Ayın Akrep Burcu'ndan geçişi sırasında uyardığı yoğun duyguların üstesinden gelmek çok zor olabilir. Bu etki bir seferde sadece birkaç gün sürse de girdaba yakalanırsanız çıkmanız çok daha uzun sürecektir. Bu transit becerikliliği vurgular. Hayır diye bir şey yoktur. Toplumun dışında düşünmeye hazırsanız da istediğinizi elde etmenin her zaman bir yolu olduğunu unutmayın. Akrep ayının etkisi sırasında öz disiplin ve öz ustalık da güçlüdür. Genellikle kendini geliştirmek ve kendi kendini analiz etmek için çok iyi bir zamandır. Sahip olduğunuz şeyi anlamanıza, onu dönüştürmenize ve iyileştirmenize izin verin. En karanlık yerlere bakabilir ve yolunuzu özgürce bulabilirsiniz diyorum ve güzel bir gün diliyorum sevgiler.